Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir ölçme aracında bulunması gereken niteliklerden geçerlik kavramı olacak. Biliyorsunuz geçerlik ölçme aracının işini tam ve eksiksiz olarak yapabilme yetisidir. Yani başka bir tabirle ölçme aracı amacına hizmet edebildiği derecede geçerli olarak kabul edilir. Ölçme aracı içine başka özellikler karıştırmadan işini doğru ve tam olarak yapabiliyorsa biz bu ölçme aracını geçerli ölçme aracı olarak tanımlayabiliriz. Geçerliliği öncelikle türlerine ayırarak sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan ilki kapsam geçerliliği. En çok karşımıza çıkan geçerlilik türü. Aslında adından da anlaşıldığı gibi konuların ya da kazanımların testin içerisinde yer alabilme durumu kapsam geçerliliği. Başka bir ifadeyle kazanımlar testin içerisinde temsil edilebilmeli, örneklenebilmeli. Başka bir ifadeyle test bütün konuları kapsayacak, örnekleyecek nitelikte olmalı. E, bu doğrultuda kapsam geçerliliğinin bir başka tanımı da testteki her bir maddenin ölçmek istediği davranışı, davranışı ne kadar iyi ölçebildiği. Yani bir soru yazmış olabilirsin bir konuyu ölçsün diye ama yazdığınız o soru o konuyu ne derecede iyi ölçüyor? Bu da yine kapsam geçerliliğinin bir diğer boyutu. Kapsam geçerliliğini belirlemede ilk olarak belirtge tablosundan bahsetmek istiyorum. Belirtge tablosunun birden fazla görevi var. Öncelikle ekranımızda gördüğümüz üzere davranışların Bloom taksonomisindeki düzeylerini gösteriyor bize. Bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez ve değerlendirme. Şurada rakamlarla gördüğünüz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gördüğünüz hedefler yani kazanımlar. S bir, S iki, S üç diye gördükleriniz ise soru sayıları. Bakın belirtge tablosunun kapsam geçerliği içerisindeki en önemli görevi hangi sorunun hangi kazanımı ölçebildiği hakkında, ölçtüğü hakkında bize bilgi vermesi. Bununla beraber tabii ki kazanımların taksonomi içerisindeki yerlerini veriyor. Bu sayede biz kullanacağımız yöntemi ve yine kullanacağımız ölçme aracının türünü belirlemiş oluyoruz. E, belirtge tablosuna bazı kaynaklar hedef konu çizelgesi de diyebiliyorlar. Kapsam geçerliliğini belirlemede ikinci önemli yol uzmanlardan görüş almak. Bakın sevgili arkadaşlarım, uzman görüşü ne için alınır? Ee, uzman dediğimiz kişi konu alanını ve ölçme değerlendirmeyi bilen kişidir, hakim olan kişidir. Uzmana belirtge tablosu ve test yollanır. Uzman belirtge tablosu ve teste göre sorunun kazanımı ölçüp ölçemeyeceğini ya da sorunun kazanımı ölçebilecek güçte olup olmadığını belirler.
Geçerlilik türlerinden bir diğeri ölçüt geçerliğidir. Geçerliği sorulan testten sonraki bir durum ölçüt kabul ediliyorsa yordama, geçerliği sorulan testten önceki bir durum ölçüt kabul ediliyorsa uygunluk geçerliği olmak üzere iki türdedir. Ölçüt geçerliği bir ölçme aracının kendinden önceki ya da kendinden sonraki durumu ölçüt kabul etmesiyle iki alt başlığa ayrılır. Bakın, ölçüt geçerliği ile ilgili soruları çözerken özellikle dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? bir. Öncelikle en az bir tanesi test olan iki tane sonuç değişkeni, iki tane değişken olacak ya da sonuç kümesi olacak elimizde. Bunlardan en az bir tanesi test olmak üzere. İşte kamu personeli seçme sınavıyla Y G S gibi ya da kamu personeli seçme sınavıyla lisans ortalamaları gibi. İçlerinden en az biri test olan iki tane sonuç kümesini göreceksiniz. Ardından bu değişkenleri önceki sonraki olarak, e, yerleştirmeniz gerekiyor. Hangisi önce, hangisi sonra? İşte lisans ortalamaları önce, K P S S sonra gibi. Daha sonra soruyu dikkatlice okuyup sorunun sonunda kimin geçerliğinin sorulduğuna dikkat edeceğiz. İşte K P S S'nin mi ya da Y G S'nin mi? Soru bunu belirtir. Geçerliği sorulanı sabitleyeceğiz. Halka içerisine alacağız. Ve şu soruyu soracağız. Diğeri nerede? Eğer diğeri ilerideyse yordama. Eğer diğeri geride kaldıysa uygunluk diyeceğiz. Bakın, uygunluk geçerliği, e, iki şeye bakar. Gerideki bir, e, başka teste ya da başka sonuç kümesine ya da mevcut duruma. Mesela kişilik özellikleri olabilir. Zeka düzeyi olabilir. Fiziksel özellikler olabilir. Eğer mevcut duruma bakıyorsa bu da yine uygunluk geçerliğidir. Bakın, bu konuda en önemli nokta diğeri nerede? Geçerliği sorulanı çember içine aldık. Sorumuz diğeri nerede? Evet sevgili arkadaşlarım. Örneğin, e, şimdi lisans ortalamaları ile K P S S arasındaki ilişkiye bakalım. K P S S'nin hangi geçerliği belirleniyor diye soruyor soruda. Ne yapıyoruz? K P S S'yi sabitliyoruz. Diğeri nerede? Geride kaldıysa uygunluk. Mesela Y G S ile lisans ortalamaları arasındaki ilişkiye bakalım. Y G S'nin geçerliğini soruyor. Sabitledim. Diğeri nerede? İleride kaldıysa yordama. Peki Y G S ile K P S S arasındaki ilişkiye bakarak Y G S'nin geçerliğini sorduğumda diğeri nerede? İleride kaldı. Yordama. Peki K P S S'ninkini sorsaydım diğeri nerede? Geride kaldı. Uygunluk diyecektiniz.
Evet sevgili arkadaşlarım. Bir diğer geçerlilik türümüz yapı geçerliği. Diğer adıyla uyum geçerliği. Uyum geçerliği ölçme aracının soyut olan psikolojik özellikleri ne derecede doğru ölçebildiği ile ilgili. Genelde ilgi, tutum, zeka gibi teorik yapıları ölçen ölçme araçlarında aradığımız geçerlilik türü. Eğer bir test temelini oluşturan kuramsal yapıyı gerçekten ölçüyorsa bu testin yapı geçerliğine sahip olduğu söylenebilir. Yapı geçerliği ile ilgili hangi aşamaları izleriz? E, teorik yapıyı ölçen, ilgi, tutum, zeka gibi teorik yapıyı ölçen e, testi öncelikle e, bir gruba uygularız. Yani ön deneme diyelim ya da pilot çalışma diyelim. Ardından elde ettiğimiz bu pilot çalışma sonundaki sonuçları ileri istatistik programlarına yükleriz. Bu programlar içerisinde faktör analizi denilen butonlar vardır. Faktör analizine tıkladığımızda daha önce görmediğimiz, testi bir bütün olarak görüyorduk. Daha önce görmediğimiz faktör adı verilen öbekler ortaya çıkacak. Maddeler bu öbeklere dağılacak. Bu oluşan faktörlerin ne anlama geldiği ve aralarındaki uyum için uzman görüşü alacağız. Eğer herhangi bir madde ya da birkaç madde bu faktörlerden hiçbirine girmiyorsa ya da faktör yükü istenilenin altındaysa demek ki o maddeler ölçmek istenilen yapıyı ölçebilecek nitelikte değiller. Yani testin içerisinde yer almamalılar. Bakın, testlerde karşılaştığınız sorularda yapı, kuram, faktör, boyut, ön deneme, pilot çalışma, uyum, faktör analizi, ileri istatistiksel teknikler, psikolojik yapı, teorik yapı gibi kelimeler görüyorsanız bilin ki yapı geçerliği ile ilgili bir soruyla karşılaşacaksınız. Yine çok önemli bir örneğimiz daha var. E, gruplar arası ayrışma diyoruz biz bu örneğe. Bu örnekte e, sevgili arkadaşlar yapı geçerliğini belirlemek için hazırladığımız e, tutum ölçeğini ya da teorik yapıyı ölçen ilgi ölçeğini e, ön denemeye sokacağız. Nasıl mı? Mesela bir matematik tutum ölçeği. Önce bunu matematik tutumu yüksek olduğundan emin olduğumuz kişilere uygulayacağız denemek için.
Bir de matematik tutumu düşük olduğundan emin olduğumuz bir gruba uygulayacağız. Eğer elde ettiğimiz sonuçlar beklediğimiz gibi ise, yani matematik tutumu yüksek olanlarda yüksek, düşük olanlarda düşük sonuçlar elde ediyorsak bilin ki bu ölçme aracı ölçmek istediği özelliği ölçebilecek nitelikte. Yine başka bir örneğimizde testi cevaplayanlarla nasıl cevapladıkları hakkında görüşülmesi. Bakın bu da çok önemli. Ön deneme olarak, pilot çalışma olarak testimizi bir örneklem grubuna dağıtacağız ve onlara tek tek her bir maddeyi ne düşünerek cevapladıkları hakkında görüşlerini soracağız. Cevaplayıcılar sorulardan anladıklarını sesli olarak bizlerle paylaşacaklar. Cevaplayıcıların her maddede sadece o maddenin ölçtüğü beceriyi düşünerek cevap vermelerini bekleyeceğiz. Eğer soruya cevap veren örneklem grubunun anladıkları gerçekten bizim sormak istediğimiz şeyse bu test yapı geçerliği yüksek bir test. Yani ölçmek istediği amacı ölçebilecek nitelikte bir test diyebileceğiz. Evet, şu anda ekranımıza yansıyan farklı bir durum daha var. Ee, bir test eğer ipucu, örüntü, hatırlatma, kopya, şifre, e, yönlendirme gibi durumlar içeriyorsa o test ölçmek istediği yapıyı ölçemez. Mesela ekranda gördüğünüz cevap anahtarında bir örüntü var. Eğer öğrenci bu örüntüyü keşfederse soruları okumasına gerek kalmaz. Ya da bazı sorular var şifreli. İşte en uzun olanı işaretleyin diyor. İşte sıralamayı ilk bozanı işaretleyin diyor, matematik sorusu düşünün. Ya da üstteki soru alttaki soru hakkında bilgi veriyor. Bu tip durumlarda test ölçmek istediği amacı temsil edemez. Yani ölçmek istediği amacı gerçekleştiremeyen bu testin yapı geçerliği bozuktur. Son olarak görünüş geçerliği var. Görünüş geçerliğinde ölçme aracına yüzeysel olarak göz atıyoruz. Eğer ölçme aracının ölçmek istediği özellik, yani baktığınızda ne yazıyor? Diyelim ki matematik testi yazıyor. İçindeki sorular da matematik testi gibi görünüyorsa, ölçmek istediği özelliği gösteriyorsa test görünüş geçerliği yüksektir. Yani bir ölçme aracı neyi ölçüyor görünüyorsa onu ölçmeli. Matematik testi gibi gözüküp tarihi ya da işte Türkçe paragraf testi gibi gözüküp eğitim bilimlerini ölçen testlerin görünüş geçerliği bozuk. Ha bu arada özellikle belirtmek isterim. Psikolojik yapıları ölçen testlerde Uygulama yapacağımız gruba aleni şekilde bu psikolojik özellik söylenmemelidir. O yüzden psikolojik özellikleri ölçen testlerin kasıtlı olarak görünüş geçerliği deforme edilir. Yani testin amacı gizlenir sevgili arkadaşlar. Evet, e, geçerlik konusu e, ve geçerlik türleri bu şekilde özetlenmiştir.